Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalım Tığ Oyalarıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun aşağı kısmında abone ol yazısına tıklamayı unutmayın. Ayrıca her paylaştığım e, oya yapımı videolarından ilk siz haberdar olmak istiyorsanız oradaki bildirim ziline de basarsanız e, hemen paylaştığım videonun bildirimi ekranlarınıza gelir. Şimdi hanımlar e, bu videomuzda sizlere şöyle bir örneğim var. Alt kısmı bu şekilde oluyor. Ee, üst kısmına da buradaki iplerimle fıstık çiçekleri yapacağım. Bu modelimi sizlere anlatmak istedim. Ee, Instagram sayfasında Tığ Oyalarım Arzu Tanık diye bir sayfa vardı. Yanılmıyorsam, doğru söylediysem eğer. O sayfadan aldım bu modeli. Ee, açıklama kısmına da aşağıda e, sayfasının linkini bırakırım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Kendisine de teşekkür ediyorum bu modeli bizlerle paylaştığı için. Ben elimden geldiği kadar modeli çıkarmaya çalıştım ve benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok konuştum, çok özür diliyorum. Hemen tığımı alıyorum. Tığım yirmi iki numara. Şimdi sıfırdan başlangıcını anlatacağım. Önce sizlerle alt kısmını yapacağız. Sonra üst kısmına da fıstık çiçeklerimizi yapacağız. Hemen tığımı geçireyim. Sizler de örnek mendillerinizi alın. Hep beraber bu örneğimizi çıkaralım. Ee, Eminim hani çeyizlerinize ya da böyle bohçalara koyabileceğiniz güzel bir model olacak. Ağır bir model olacak. İpinizi tığınıza sabitledikten sonra e, örnek mendilinizin veya tülbentinizin tığ battısına giriş yapıyorsunuz. Ben ikişer zincirle tığladım. Sizler üç de ile de tığlayabilirsiniz. Ona göre buradaki araları kendiniz ayarlarsınız. Evet, e, tığ battığımızı battıktan sonra bir tane zincir çekip böyle ortalama büyüklükte bir örümcek yapıyoruz hanımlar. Şöyle bir santim kadar olsa yeterli. Başını bir, iki kez doluyorum. Şöyle şu ipimi geri alayım. Neden bulanık gösteriyor? Evet, şimdi net gözüküyor. Başını bir, iki kez doladım. Aşağıda bir, iki, üç kutucuk atladım. Dördüncü kutucuğuma battım. Önce bir tane, sonra iki, sonra iki, sonra ikişer alarak trabzan ile yukarı çıkıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Hemen ters çeviriyorum. Dibine, bakın şuradaki yere batıyorum. Bakın şuraya battım. altı zincirimi sabitliyorum. Şöyle batarak altı zincirimizi sabitledik. bir, iki, üç tane zincir çektikten sonra ön tarafına tekrar dönüyorum. Başını bir kez doluyorum ve yuvama, oluşturmuş olduğum yuvama giriyorum. Önce bir, Sonra iki, sonra iki trabzan yaptım. Baştaki üç zincirim ile beraber iki tane burada trabzanım oldu. Başını bir doluyorum, yuvama girdim. Önce bir, sonra pardon tekrar bir doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç oldu. Başını bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki trabzan yukarı çıktım. dört oldu. Başını bir doladım. Yuvama girip trabzan yapıyorum. üç seferde trabzanlarımı çıkıyorum. Bakın şöyle bir şey oluşuyor hanımlar. beş tane olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum araya. Hemen başını bir dolayıp devam ediyorum. Yuvama tekrar girip önce bir, sonra iki, sonra iki alarak üç seferde yukarı trabzan ile çıkıyorum. Başını bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başını bir doladım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başını bir doladım. Tekrar yuvama giriyorum. üç seferde trabzan ile yukarı çıktım. bir, iki, üç, dört tane buraya trabzan yaptık. beşe tamamlayacaktık. beşinciyi hanımlar bir, iki, üç zincir çekerek kapatıyorum. Ve bir tane, pardon çok özür dilerim, kapatıyorum. Kapattıktan sonra şöyle elime ip doladım. Kapattıktan sonra bakın şöyle bir şey oluşuyor. Aşağıdaki bu büyük trabzanımızın içine geçiş yapıyoruz ve burayı sık iğne ile dolduruyoruz. Evet. Şu kısmı, şuradaki kısmı sık iğne ile dolduracağız. bir, bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne ile doldurduk. dokuzuncuyu tığ battığımıza batarak kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Hemen bir ne yapmışız bakalım. Evet. Çimen kısmını, yani alt kısmını, alt zeminini oyamızın bu şekilde hazırlıyoruz hanımlar. Bir tane daha yapayım şöyle hızlı bir şekilde, hemen üst kısmını fıstıklarına geçelim. Bir tane e, örümcek çekiyorum. Başını iki doluyorum. Aşağıda bir, iki, üç kutucuk atlayıp dördüncü kutucuğuma batıyorum. Önce bir aldım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Büyük bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektikten sonra ters çeviriyorum hanımlar. Hemen dibine bu altı zincirimi batarak sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Ön tarafa tekrar geliyorum. Tığımın başını bir dolayıp oluşturduğum yuvama batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alarak trabzan elde ediyorum. iki tane burada trabzanım oldu. Baştaki üç zincirim ile beraber. Başını bir doladım, yuvama girdim. üç sefer yukarı çıktım. üç. üç oldu. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Tekrar başını bir dolayıp ve beşinci trabzanımı da yapıyorum.
Evet, bakın beş tane buraya trabzan yaptık. Daha sonra daha sonra beş tane trabzan olduktan sonra tekrar bir saymam lazım. bir, iki, üç, dört, çok özür dilerim, beş olmamış. Başını bir doluyorum. Tekrar yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tekrar başını bir dolayıp aynı yuvama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki trabzan yaptım. Tekrar bir dolayıp yine üç seferde çıkarak trabzanımı yapıyorum. iki oldu. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Ve e, dört tane trabzan yaptıktan sonra beşinciyi bir, iki, üç zincir ile yuvama girip batıyorum ve öyle kapatıyorum. Hemen bu aşamadan sonra hanımlar yakınlaştırayım. Şu kısma batıyoruz. Büyük e, büyük trabzanımızın olduğu bu ana gövdedeki kısma batıyoruz. bir, iki, üç, sık iğne ile dolduracağız burayı. dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne ile doldurduk. Aşağı indik. Dokuzuncuyu biliyorsunuz tığ battıya batarak kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Burada oyamızı kessek iyi olacak. Sökülmesin. Kestik. Evet, hemen üst kısmının yapımına geçiyorum. Fıstık çiçeği yapacağız üst kısmına. Alt kısmımız bu şekilde hanımlar. Şöyle göstereyim. Umarım ekran parlamıyordur. Ee, hava kapalı bugün. Birazcık e, gün ışığı oldu pencerede. Onunla çekiyorum videomu. Evet, bu şekilde. Hemen üst kısmına geçelim. Şuradaki şu rengimi alıyorum. Uzatmadan daha fazla. Evet, elimi ipimi doladım. Başını şöyle bir ip, tığıma ipimi geçiriyorum. Şuradaki boşluğuma batıyorum. Hemen şöyle kenardan ilk baştan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İlk ilmeğimi biraz küçük tutuyorum ve altından ip almaya başlıyorum. Tığımda ip biriktiriyorum. Fıstık yapıyorum yani hanımlar. Bakın zincirimin altından giriyorum. Üstten bir ilmek alıyorum. Altından giriyorum. Üstten bir ilmek alıyorum. Alttan girip ipimi çekip üstteki ilmeğimi alıyorum. Bakın bu şekilde. Şu an saymadım. Burası dolana kadar devam edeceğim. Bakın altından girdim. İpi aldım. Üstten de bunu kapatıyorum.
Alttan, alttan girdim, üstten kapatıyorum. Alttan girdim, üstünden kapatıyorum. Tığımda ilmekleri biriktiriyorum. Bakın şu kadar yeterli. Şöyle elimle de düzelteyim. Hemen tek seferde bunu içinden geçiyorum ve şu şekilde kapatıyorum. Bakın fıstığımız oluştu. Hemen yuvama girip bunu sabitliyorum hanımlar. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmek daha çektim. Bakın ilk fıstığımızı şurada görüyorsunuz zaten. Altından giriyorum, üstünden ilmek topluyorum. Bu şekilde bu sekiz tane zincirimizi dolduruyoruz. Şimdi bana çok hızlı yapıyorsun diyen arkadaşlarım olacak. Ee, bu oyayı çok yavaş gösterdim aslında. Hani şu anda da olduğu gibi yavaş yavaş gösteriyorum ama bu oyayı yaparken seri olmazsanız, hızlı olmazsanız ilmekleriniz düzgün olmaz diye düşünüyorum. Bakın bu şekilde. Eğer buraları anlamıyorsanız şu videonun ayarlar kısmında hız diye bir seçenek var. Orada hızın e, düşürerek beni e, daha iyi anlayabilirsiniz. Daha yavaş bir şekilde gösterimi olur bu videonun. Evet, buradaki ilmeğimi de fıstık yaparak dolduruyorum. Son bir tane daha yapayım. Evet, bakın tığımda ilmeklerimi biriktirdim. Daha sonra tek seferde içinden geçiyorum. Kapattım. Yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane daha zincir çektim. Bakın iki tane fıstığımı yaptım. üç fıstık yapacağız. Son fıstığımdayım. Altından girerek devam ediyorum. Bakın. Altından girdim. Üstünden ilmeğimi topladım. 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 İpimiz dolana kadar fıstık yapıyoruz. Eğer sizler fıstık yapamıyorsanız bu kısma farklı bir çiçek de yapabilirsiniz. Pipirik yapabilirsiniz. Ee, sizin tercihinize kalmış. Evet, tığımda ilmeklerimi topladım. Tek seferde ilmek alarak hepsinin içinden geçiyorum. Bakın. Ve böyle kapatıyorum. Dibine batıp sabitliyorum hanımlar. Bir tane de ilmek çekiyorum açılmasın diye. Sıkılıyorum ve kesiyorum. Evet, bakın. İlk modelimizi göstereyim size. Hemen bir mor da yapalım buraya. Ee, daha sonra nasıl olmuş genel olarak bir bakalım videomuzun sonunda modelimizin bitmiş haline.
Evet, bir tane ilmek alıyorum. İkinci yerime girdim. Bakın şuradan batıyorum. Şurası kenardan dibinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmekle başlıyorum. İlk ilmeğimi hafif küçük tutup altından ilmek toplamaya başlıyorum. Aynı işlem, hepsinde aynı işlem yapıyoruz. Bakın altından giriyorum. Dikkatli beni izlerseniz, fıstık yapmayı bilmiyorsanız bile öğrenirsiniz. Bu fıstıkların düzgün bir şekilde olabilmesi için elinizin alışkın olması gerekiyor. Yani alışmış <laughs> olması gerekiyor. Sürekli fıstık yaparsanız alışırsınız. Bir süre sonra fıstıklarınız daha düzgün durmaya başlar. Ben bile bazen kötü yapabiliyorum. Evet, ilmeklerim dolana kadar burada tığımda biriktirdim. Şimdi tek seferde şöyle içinden geçiyorum. Kapatıyorum. Hemen dibine bunu sabitliyorum. Sıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekerek ikinci fıstığımı yapıyorum. İlk ilmek biraz küçük, altından direkt ilmek toplamaya başlıyorum. Umarım sizler e, videomu izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Aşağıda yorum kısmında bol bol yorumlarınızı, e, düşüncelerinizi, görüşlerinizi bekliyorum hanımlar. Bakın bu şekilde yapıyorsunuz. Saymadım, yani şu anda saymadım. E, dokuz tane, pardon sekiz tane ilmeğim, e, zincirim dolana kadar ben bu şekilde altını geçiyorum. Sürekli saymakla uğraşmak istemiyorum. Zaten eliniz alıştıktan sonra da sayma ihtiyacı hissetmezsiniz. Evet, tek seferde hepsinin içinden geçtim. Bağlıyorum, şöyle sıkılıyorum, kapatıyorum ve batıp sabitliyorum fıstığımı. İki tane oldu bakın. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek çektim. Son fıstığımı yapıyorum. Daha sonrasında hanımlar videomuz bittiğinde e, videomuzun sonunda bitmiş halini size göstereceğim. Evet, ilk ilmeğimi birazcık küçük tuttum. Başlıyorum ilmeklerimi toplamaya. Eliniz alıştıktan sonra gerçekten çok zevkli bir hale geliyor örmesi. Umarım videonun sonunda görsel olarak güzel bir oya çıkarabilirim sizlere. Altından ilmek topluyorum hanımlar. Şimdi altın, yani toplamda bu altıncı fıstığım. Sizleri de sıkmak istemiyorum.
Ama her şeyi burada görün istiyorum. O yüzden gözlerinizin önünde yap- yapmak istiyorum. Şöyle bakın dolmak üzere. Hep altından giriyorum. Alttan girdim. Üstünden aldım. Evet, bir tane daha yapalım ve bitirelim. Tığımda ilmeklerimi biriktirdim. Hemen bir il, bir tane e, ilmek alarak hepsinin içinden geçip kapatıyorum. Sıkılıyorum. Dibine batıp böyle içinden geçiyorum. Bir tane zincir çektim. Sabitledim ve çıkardım. Haydi hep beraber bakalım ne yapmışız. Şimdi ben bunları hemen yakıp geliyorum hanımlar. Oyamız böyle ama yakıp düzeltip geliyorum. Evet hanımlar, oyamız bu şekilde. Gayet güzel oldu. Ama aslında e, arasını üç değil de dört tane boşluk bıraksaymışım biraz daha böyle ayrık dururmuş ve güzel dururmuş. E, sanırım biraz sıkışık yapmışım bunu. Şimdi yaptıktan sonra fark ettim. Başka bir örnek mendile çıkardığımda bu şekilde durmuyordu. E, sizler ara kısmını üç değil de dört bırakırsanız daha seyrek durur. Şu şekilde durur. Ama bu haliyle bile güzel. E, kamera önünde sizlerle beraber ördüğüm için fark edemedim bu kadar sıkışık olacağını. Ee, dediğim gibi ara boşluklarını uygun bir şekilde bırakırsanız şu şekilde gayet de hoş durur. Ee, umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Ee, benim çok hoşuma gitti model. Yakından da şöyle göstereyim. Bence e, güzel bir model. Ben bunu hiçbir yerde görmedim. İlk defa e, dediğim gibi Instagram sayfasındaki o e, Arzu Tanık Hanım'ın e, sayfasında gördüm. Çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.